CPR Türkiye'den herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere iPhone XS Max'in ekranının kasadan nasıl ayrıldığını göstereceğiz. Gördüğünüz üzere iPhone XS Max'imiz bu şekilde ısı bandımıza yerleştiriyoruz. Isıtmaya başlıyoruz. Isıttıktan sonra ilk olarak telefonun altında bulunan iki vidayı çıkarıyoruz. Bütün iPhone modellerinde bu alttaki iki vida mevcut. Bu iki vidayı çıkarttıktan sonra ısıttığımız ekranı ince metal pene ile açmaya çalışacağız. Bu kasa ve ekrana ait plastik çerçeve arasından sokmaya çalışıyoruz. Hafif kaldırdıktan sonra da plastik penamızı yerleştiriyoruz. Yerleştirdiğimiz plastik penayla ekranın tüm köşelerine yavaşça kaydırarak ilerliyoruz. Sağ ve sol taraftan plastik penayla açtığımız kısımlar bu şekilde. Dikkat etmemiz gereken içerisinde bulunan flexlere dikkat etmek, onları yırtmamak. Özellikle bu kısımda yer alan, tam burada. Belli bir parçasına kadar açtığımız ekranı öncelikle aşağıya doğru kaydırıyoruz. Gerekirse yine metal penamızla burayı biraz daha açabiliriz. Alkol kullanmayı burada önermiyoruz. Çünkü ön kamera ve Face ID burada yer alıyor ve çok kolay bir şekilde zarar görebiliyor. Bu yüzden alkol kullanmayı tercih etmiyoruz bu kısımda. Dolayısıyla ince metal penemizle burayı açmaya çalışıyoruz.
Yavaşça yukarı doğru açıyoruz. iPhone X gibi açılışı aynı. İki tane ekran flex kablosu var. Bir tane de kulak içi flex kablosu var. Öncelikli olarak üst taraftaki koruyucu metal paneli çıkaracağız. 4 vidadan sonra bu şekilde koruyucu metal paneli çıkarttık ve bataryamızın konektörünü şu an çıkarabiliriz. Hangi kablo olduğunu gördükten sonra plastik aracımızla çıkarttık. Şimdi alt kısımdaki metal koruyucu paneli çıkarmamız gerekiyor. Burada ekrana ait flex kabloları bulunuyor. Bunu da çıkarttıktan sonra ilk önce kulak içi hoparlöre ait flex kablosunun konektörünü çıkarıyoruz. Daha sonra ekrana ait birinci konektörü çıkarıyoruz ve ikincisini de çıkarıyoruz. Böylelikle iPhone XS Max'imize ait ekranı kasamızdan ayırmış olduk.